Ferhat ne yapıyorsun burada?
Toparlanın, eve gidiyoruz.
Ferhat, Özge içeride uyuyor ve biz hiçbir yere gelmiyoruz.
İkiletme. Arabada bekliyorum.
Hayır dedim. Duymadın mı? Biz o eve dönmüyoruz.
Bak dün akşam olanlardan dolayıysa hata bende değil. İkimiz de bir şey öğrendik eyvallah. Gerçek bir şey öğrendik, kabul. Kabullenmesi de zor. Ama çocuğun düzenini bozamazsın.
Ben her şeyi düşündüm Ferhat. Sana da anlattım zaten yazdığım mektupta, okumadın mı?
Ne mektubu? Ben mektup falan okumadım.
Tamam işte iyi gidince okursun. Çekmecende duruyor.
Çekmecemde.
Evet.
Aslanım, iyi misiniz? Ah. Biraz kasılmam vardı Zeynep, benim ilaçlarım nerede? Odanızda çekmeceye koymuştum. Ah.